Objektif Tribün programına hoş geldiniz. Ben Hamit Sakallı. Evet, bugün Necati Özsoy yanımızda olamayacak. Kendisinin nenesi vefat ettiği için bugün cenazeleri vardı. Onlara başsağlığı, merhumeye de Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, bugün Berk Akdora her zamanki gibi burada. Ancak konuk olarak Soydan Sakallı'yı bugün konuk çıkardık. Yıllardır bu işin içinde tüm sahaları neredeyse gezdi. Hoş geldiniz diyorum Berk Akdora ve Soydan Sakallı'ya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Burada olmak, sizde olmak keyif. Güzel bir yayın bizi bekliyor.
Evet. Gündem yoğundu yine bu hafta. Yani her hafta <laughs> futbol konuşalım dedik ama yine saha dışı gündem oldukça yoğundu. Birçok gelişmeler yaşandı. Değirmenlik küme düşürüldü. Değirmenliğin yeni başkanı seçildi. Diğer yanda teknik direktör istifaları geldi. Oynanan kupa karşılaşmaları sonrası, Değirmenlik'te alınan karar sonrası yine istifa geldi. Evet, öncelikle isterseniz Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun değirmenlik kararına değinelim. Zaten itiraf da geldi orada disiplin kuruluna. Tabii tam daha içeriğini bilmiyoruz, açıklamadı federasyon.
Yani orada Kasım'ın itirafçı olmasından sonra her şey artık kesinleşti ve bu kesinleşen olaylardan sonra Değirmenlik küme düşürüldü. Şu an tabii ki herkesin aklındaki soru, futbolcular ne olacak? Soru işaretidir. Nerelere gidecekler? Gidebilecekler mi? Ki halı sahada oynuyorlar <laughs> kendilerini zinde tutmak için. Evet, Berk Akdora'ya gelirsek neler söylemek istersin bu süreçle ilgili?
Evet, yani zaten Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun açıkladığı karar doğrultusunda başkanın başkanlık sürecinin kanunsuz ve sakat olduğu şeklinde bir açıklama yapıldı ve bundan kaynaklı olarak da değirmenlik küme düşürüldü. Tabii ilk devredeki maçlarda bir puan paylaşımı olmayacak ancak ikinci devreden itibaren tüm takımlar 3 puan alacak şekilde oldu ve bundan dolayı da oynadığı karşılaşmalarda geriye kalan takımlar işte Yeni Cami, Doğan Türk Birliği, Gönyeli gibi takımlar 3 puan aldılar. Ve böylelikle aslında bir şekilde bir adalet sağlamaya çalıştı Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu. Futbolcular açısından çok zorlu bir süreç. İşte bugün haberlerde dolaşıyor biliyorsunuz. BTM 2 yolu açılabilir futbolculara. Tekrardan zinde kalsınlar diye, oynayabilsinler diye. Senin dediğin gibi halı saha maçları yapıyorlar kendilerini bu formda tutabilmek için.
Formda tutmak için.
Onlar açısından çok zor bir karar, çok zor bir durum. Umarım bir an önce onların da hayrına olabilecek kararlar verilir ve artık gerçekten sadece futbolu konuşabileceğimiz haftalara geri dönebiliriz ama artık bu sezon bana göre tamamen çarçöp olmuş durumdadır yani.
Evet. Evet, Soydan Sakallı sana dönecek olursak.
Evet, Kıbrıs Futbol Federasyonu'nun değirmenliğin tescil ve askı süreciyle ilgili aldığı karar. Bekleyin, çünkü hep federasyona ne deniyordu? İşte disiplin kurulunun kararını bekleyin, o yüzden açıklamasın falan. Aslında disiplin kurulu kararını bekliyordu federasyon ama disiplin kurulu süreci uzadı.
Evet.
Bunun sebepleri çok. İşte yani şike soruşturma komitesinin raporu sonrasında disiplin kurulu kararını verecekti ama işte avukat değişiklikleri oldu. Avukatlar süre istedi. Sonra federasyon yönetimindeki avukatın eşi Miracle Grubun avukatı oldu. Öyle bir sıkıntılı süreç yaşandı. Süreç uzadı. Sonrasında disiplin kuruluna ifade vermesi gerekenler gidip ifadelerini vermediler ki hala daha ifade verilmeye gitmiyor derken Federasyon Yönetim Kurulu baktı ki yani bu iş daha uzayacak, uzatılacak. Evet, ne yaptı? Açıkladı ve Değirmenliği birinci lige düşürdü. Zaten geçtiğimiz cuma akşamı yapılan Değirmenlik Genel Kurulu'nda da yeni başkan Ahmet Ercümen birinci ligden devam etme düşüncesindeyiz diye söylemiş.
Evet.
Yani birinci lige razıydı. Zaten Ahmet Başkan'ın düşüncesi ve etrafındakilerin düşüncesi, biz kendi kazandığımız kadar harcayalım, yerimiz birincilikse birincilik, BTM birincilikse BTM birincilik. Yani illa da Süper Lig oynayalım diye bir hırs, bir şey içerisinde değil insanlar.
Yani birincilikten gelecek sezon devam etmeyi de kabullenmişti açıkçası.
Yani iyi de bir genç takımı vardı Değirmenli'nin.
Evet tabii yani
Evet. Yani Ahmet Sami Topçam Kupası'nda final oynayan bir genç topluluk vardı bildiğiniz gibi.
Can Kupası final oynadı. Tabii birincilik, A2 birincilik şampiyonu olan hiçbirini.
Hangisini değerlendirdiler? Hiçbirini.
Yani bir stoper Berkay aklıma geldi. Müthiş bir stoper çocuk yani o çocuk kazanabilirlerdi.
Evet.
Şimdi sağda solda kiralık hepsi o çocukların işte Can Babahan var, Osman Erbay var, Kaygısız var.
Yunus var.
Yani Cem Kaygısız yani bir sürü çocuk ya hepsi heba oldu gibi.
Evet.
Yani çok güzel bir jenerasyon yakalanmıştı aslında. Altta Aziz Mahsucu'nun sorumluluğundaki olan o ekip çok güzel bir jenerasyon yetiştirdi aslında. Değirmenli ama o jenerasyon şu anda dağıldı.
Evet.
Ha, toparlayabilirler. Yani şu anki mevcut yönetim bu çocukları birincilik özellikle büyük bir fırsat olacak bu çocuklar için. Mesela birincilikte Hamitköy bunun güzel bir örneğini veriyor. Mesela Yeni Boğaziçi de aslında Değirmen'in yaptığı benzerini yapmıştı bir önceki sezon. Müthiş bir altyapı vardı. Süper Lig'e çıktılar. Düşmeleri neredeyse garantilendiği halde devre arasında bile transfer yaptılar. Kiralık transferler. O çocuklar heba oldu ve şu anda Yeni Boğaziçi'nin mesela atıyorum birinci ligde oynuyor ama 3 maksimum 4 oyuncu 11'de başlıyor. Altyapıdan gelen o şampiyonca jenerasyondan.
Evet, sözünü kestim. Orçun Emiroğulları da yorum yapmış. Gençleri geri kazanacağız tekrardan diye.
Çok güzel, doğru olur.
Evet, yönetimde ismini görmüştüm dün haberini yaptığımızda Orçun Emiroğlu'nun.
Evet, ben de aynı şekilde. Tebrik ederiz onları da bu arada.
Başarılar dilerim onlara.
Başarılar dileriz.
Yani o çocuklara ki ben genel kurul gecesi de çocukları orada gördüm de yani çocukların gözünde o alev vardı. Yani ki sonuçta bu çocuklar başarılı çocuklar, yani şampiyon olmuş çocuklar.
Tabii tabii. Evet.
Bunları alıp kullanacaksın ki artık A takım seviyesine geldi yani bu çocuklar. Rahat rahat oynayabilirler bence.
Kesinlikle.
Yani bence diğer o yıldız oyuncuları da bir şekilde kırmadan yani Ahmet Ercüment Başkan ve ekibi işte bu futbolumuzun yıldızlarını yani hepsini bir araya getirsek milyonlarca sterlin eder.
Şimdi bu
2-3 milyon sterlin.
Kesinlikle.
futbolcuların bonservisi Değirmenlik'te mi yoksa şahısla mı?
Tabii yani asıl olan kulüptür. O yüzden yani iyi bir gelir kaynağı olabilir artık bir şekilde ortaya bulunup yani o futbolcuları da fazla mağdur etmeden. Sonuçta bu futbolcuların birçoğu son 4 senede ikinci kez böyle mağdur oluyorlar.
Evet.
Evet.
Futboldan uzak kalıyorlar. Yani içlerinde aynı süreci yaşayan oyuncular var.
Hasan Piro gibi mesela.
Tabii ki. Gibi.
Uçar kardeşler var, Hasan Piro var.
Evet. Adil, Halil.
Yani mesela futbolcular içerisinde de eski yönetime karşı tepkili olanlar olduğunu gördük.
Evet, sistemle paylaşımlar vardı.
Sitemkar paylaşımlar Adil başta olmak üzere.
Eski yönetime de yeni başkan seçildikten sonra tabii başkanın da o sanırım o heyecanla yapmış
O konuşmasına da
Evet.
olduğu konuşmadan dolayı bayağı tepkiler geldi.
işte haklı, evet.
Hasan Piro'yu okudum, işte eski futbolcuları Fırat Ersan'ın yorumlarını okudum. Hüseyin Sadıklar'ı okudum aynı şekilde.
Evet, işte bu isimleri kırmadan yani
Onlar da tepki gösterdiler.
Kırmadan yani o yüzden öyle demiştim.
teşekkür edilerek
Evet. Orta yolun bulunacağına inanıyorum ben. Ama ben gençler adına gerçekten çok mutlu olduğumu söylemek isterim. En azından yani orada öğretmenlik yaparım ben. O gençlerle de gerçekten tabii çoğunu okuttum. Konuşma fırsatı da buldum. Onların da umudu bu yöndeydi. Sonuçta yıldız futbolcular arasında eriyip bitiyorlardı. Kendilerini geliştirme fırsatı bulmuyorlardı ve bonservislerini de hiçbir kulübe vermiyorlardı. Ancak şu an gerek kiralık, gerek bonservisleri verilerek, gerekse takımda gerçekten düşünülerek yetenekli futbolcular onlar da kendini geliştirme fırsatı bulacaklardır ve gerçekten bu takıma katkı sağlayacaklarını ben inanıyorum.
Evet.
Çünkü başkanın da özellikle bahsettiği gibi köylerinden yetişme çocuklar olacağı için çok daha forma aşkıyla oynayabileceklerine inancım tamdır benim.
Yani şu an Değirmenli'nin mevcut kadrosunda bulunan o futbolcular müthiş değerli isimler.
Evet.
Yani futbollarıyla, kişilikleriyle, yani bu oyuncuları da kırıp dökmeden.
Kesinlikle.
Ha şimdi mesela Futbol Federasyonu'nun bir BTM 2'ye hak tanıma süreci var.
%100.
Yani ne bileyim, gençler kesinlikle gitmeli. Yani o Değirmenlik A2 takımdaki çocuklar gitmeli. Zaten birçok takımda işte A takıma süre verilmeyip BTM 2'ye gitmeleri sağlanır. Bunu mesela özellikle Cihangir çok yapar.
Evet, evet.
Toygar Hoca ısrarla A takımda kullanmazdı.
yapardı.
Sırf çocuklar BTM'ye gitsin, 2'ye gitsinler, hem kendilerini geliştirsinler hem de para kazansınlar diye.
Evet.
Ama şimdi bu Değirmenlik'teki çocuklarına gitmesi ama şimdi yani ben o yıldız isimleri BTM 2'de ne bileyim yani oynayacaklar ama o sıcakların içerisinde bu adamlar belli bir yüklemeden sonra çıktılar, lig mücadelesi 50 derece sıcakta sakatlık risk,
Gelecek senenin planlaması yapılacak olan takımlar olacak sonuçta.
Evet.
Yani bu top futbolcular gittiğinde nasıl olacak?
yorgun çıkacak, hazırlıklı mı? Yani ben kişisel tercihim, ben gidip oynamam.
Ben de doğru bulmadım. Ben de aynı şekilde.
Zaten pek bir para da kazanmayacaklar.
Faydası da olmayacak.
Evet.
Tabii ki BTM 2'de de ben de hoşuma gider, gider seyrederim BTM 2'yi de yazda da ama yani onları sahada görmek büyük bir zevktir. Bir Yakup'u, bir Emirhan'ı, işte bir Sadıklardır, şeydir. Yani bunları izlemek, Sertan Kurukafa'nın röveşatasını görmek güzel olur ama BTM 2'de ne bileyim yani ben açıkçası bu oyuncuların yerinde olsam şahsen ben gitmem.
Kesinlikle. Evet.
Tabii tercih onların, karar onların, halı sahalarda oynamaları bence daha yerinde olur. Çünkü Bir anda yarıda kalan bir sezon, sonra tekrar bir sezona hazırlan, git 50-55 derece sıcakta oyna, dön, o bitecek, hemen diğer sezon hazırlığı başlayacak.
Evet.
Evet.
Yani bu sefer vücudun dinlenme şansı olmayacak, işte ailesiyle bir tatil imkanı olmayacak.
Ve
Yani
yani olası bir sakatlık daha çok mümkün BTM2'de.
Tabii ki çok.
tabii tabii.
Yani bu defa gelecek sezonu da etkiler.
Yani artık toprak sahalar yok, orada da çim sahalar var ama bizdeki zeminlerin de adı çim olduğunu da biliyoruz.
%100. Adı çim. Evet. Ben bir de şeye de değinmek isterim tabii. Yani Kasım'ın itirafının konusunda
Evet, ona da
Evet, ona da gelecektik.
açtık Hamit ama yani orada da gerçekten tabii sürecin uzamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu itirafın çok gecikmiş olmasıydı bana
gelecektik.
Evet.
göre. Yani evet, Kasım sosyal medyasından evet açıklama yaptı, özrünü diledi, yanlış yaptığını kabullendi.
Hakkını helal dedi.
Evet, güzel bir şey. Bir büyüklük yaptığını düşünüyorum ama bu kadar gecikmesi de bu olayların keşke daha önceden böyle bir şeyi açıklasaydı ve bu olaylar çözülseydi. Çünkü Değirmenliğin durumu gerçekten bütün Süper Lig takımlarını, hatta birincilik takımlarını bile etkileyecek olan bir durum konumuna
Yani puan durumu
Tabii tabii.
geldi.
değişti zaten. Yani baktığımızda
Tamamen değişti. Her şey değişmiş oldu. Yani lig neredeyse yeniden başlamış gibi oldu.
maçlara geldiğimizde
Aynen öyle.
Ondan dolayı da yani zamanlama olarak çok geç olduğunu düşünüyorum ama en azından sosyal medyasında bir özür yazısı olarak yaptığından kaynaklı olarak da
değinecek onlara. Evet. Ve sitem etti. Beni bunu yapmaya zorlayanlara da hakkımı helal etmiyorum dedi.
yani çok enteresan bir şeydi gerçekten okuduğumda.
İfadeydi o.
Evet, ifade.
Evet. Yani orada zorlama kelimesi özellikle dikkat çekti.
Yani üzücü oldu aslında Kasım için. Dur bakalım. Yani disiplin kurulundan bekliyor artık. Merakla bekliyoruz. Ne cezalar çıkacak.
Evet.
Yani şu anda Hakan Törehan'a ceza verilebilecek mi, verilmeyecek mi?
Yani detayları disiplin kurulu bilir şu an.
Sonuçta hükümsüz sayıldı.
Burada ocağı da ilgilendirir baktığımızda ocağın başkanı orada Türk ocağı bir anda başkansız kalabilir baktığımızda da.
Sonuçta kulüp başkanı sıfatındadır. Yani o ocak başkansız kalırsa ona razı olur ocak herhalde.
Evet, tabii tabii.
Yani daha
Ama ben Türk Ocağı kulübünü etkileyeceğini düşünmem. Sonuçta başkanın bireysel olarak orada olduğu bir durumda.
bireysel ama şimdi yani orada nedir olay?
Başkanın
Yani bir veznedar, bir sporcu sorumlusu değil, başkan. Bilemiyoruz artık nasıl. Tabii ki bence de yani ocağı etkilememesi temennim ama başkan olması sebebiyle ocak işin içerisine girer mi?
Yani kulüp olarak etkilememesi lazım ama işte başkansız kalma durumu.
Ben yani girmesini kesinlikle tasvip etmiyorum ama işte bu kafalardaki soru işaretlerinin bitmesi için bir an önce kararın açıklanması lazım ki haftaya Perşembe'ye ertelendi disiplin kurulu toplantısı.
evet.
Haftaya Perşembe karar alınacak, yazılacak, o rapor detaylı da olacak.
Ama bence Kasım'ın itirafıyla birlikte artık yavaş yavaş böyle sonunu yavaş yavaş
Tabii ki
Evet, sonuna geldik.
görmeye başladık gibi. Çünkü bir ara gerçekten gelmeyecek gibi düşündük.
tabii işte
Yani sonu dedektif olduyduk. <laughs>
Hakan Turan ve Eze Kaynak gitmediler. Süreç biraz daha uzayacak ama yani herhalde artık gitmezlerse de beklemeyecekler diye
Evet.
Evet.
düşünüyorum. Ve kararı açıklayacaklar.
Kaymakamlık olayı da Kapandı. Şimdi nasıl oluyor?
Şu an tabii artık Futbol Federasyonu o kararını aldı.
Evet.
O kapandı. Şu an artık yani disiplin kurulu süreci var. Yani askı süreci ve tescil süreciyle ilgili birinci lige düştü.
Evet.
Yani açıkça belirtmezdi Futbol Federasyonu'nun açıklaması ama yani tüm puanlar silindi, sonuncu sıraya gitti. Bir küme yani daha kötüsü olaydı zaten yazılacaktı.
Evet.
Kesinlikle.
Birinci ligden başlayacak Değirmenlik 2025-2026 sezonunda.
Evet, yorumlarımıza bakalım. Celal Kumbur iyi yayınlar dilemiş. Muammer Yağcıoğlu iyi yayınlar arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun demiş. Anıl Aras iyi yayınlar arkadaşlar demiş. Ömer Emiroğlu iyi yayınlar dilemiş. Ali Özçalışkan iyi yayınlar dilerim hocalarım demiş. Feryat Ali iyi yayınlar arkadaşlar demiş. Nisa Cücan iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz bizi
Teşekkür ederiz izleyenlere.
Teşekkürler.
izleyip yorum yapan herkese. Evet, Ali Oraloğlu ve ekibi bu gelişmelerin üstüne de istifa etti.
Ali Oraloğlu değil.
Yani
Toygar Hoca.
Yok, Ali Oraloğlu
hayır, Değirmenlik'ten
Ali, tabii evet.
Değirmenlik'ten istifa etti.
<laughs> ona da bağlanacak.
Bağlanacak.
Yani onun da almış olduğu bu karar kendi açısından doğru.
Doğru.
Çünkü o kendisine sunulan imkanlara, hedefe göre geldi oraya.
Tabii ki.
Bu hedefler, imkanlar gidince o da doğal olarak gitmek istedi.
Doğru istifa.
Diğer yanda MTG'ye kupada mağlup olan Cihangir'de Toygar Davulcu istifa etti. Cihangir'de de şimdi Ali Oraloğlu sesleri var.
Yani demek ki Cihangir başarı istiyor. Yani gelecek sezon özellikle, yani tabii ki daha bu sezonda bitmedi ama
Evet.
Hazırdırlar demek ki.
gelecek sezonla daha gümbür gümbür bir Cihangir gelecek.
Yani Cihangir evet bu hamleyle, Ali Oraloğlu'yla görüşmeyle zirve hedeflerini gösteriyor ama mesela Cihangir'de de kaç sezondur izlediğimiz, gördüğümüz mesela devre arası daha önceki sezonlarda 2-3 takviye yapsa belki de şampiyonluğu alacak
Tabii daha anlaşmadılar, o ayrı konu.
Evet.
konumdaydı ama yapılmadı. Yani şimdi Ali Oraloğlu geldiğinde transfer isteyecektir. Kadro genişliği isteyecektir.
Tabii ki. Zaten biraz da yaşlanan bir kadro var Cihangir'de. Biraz revizyon gerekecek.
Cihangir bunları karşılayacak mı? Karşılayabilecek mi?
İşte onlar masaya yatırılacak herhalde.
Yani
Yani zaten Toygar Hoca tabii ki bana göre gerçekten Cihangir'in hiç böyle bu tarz hayalleri yokken böyle hayallere taşıyan teknik direktörlerden bir tanesiydi yani Cihangir'i.
evet.
Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, kupa yok, bir şey yok ama gerçekten de yani ligimize renk katan takımlardan bir tanesi oldu Cihangir.
Ama
Bana göre Toygar Hoca sayesinde. Ancak bazı oyuncular ve belki de kendi de artık yavaş yavaş bu görevini tamamladı ve görevi
Kesinlikle.
bir misyondur, gelir geçer.
devretmenin vakti. Evet, bu misyon tamamlanmış gibiydi. Yani ben bazı futbolcuların da aynı şekilde Cihangir'de bu misyonu tamamladığını, yavaş yavaş gençleşmeye gitmesi gerektiğini, Toygar Hoca'nın da belli başlı yanlışları olduğunu düşünüyorum. Hep söylediğimiz gibi işte Hamit'in söylediği gibi dar kadro, Hiçbir zaman gençlere önem verilmemesi Cihangir'de de. Yani onlarda da aslında çok genç oyuncular çıktı ama hiçbir zaman bu gençler takımın içerisinde monte edilip daha kadro gençliği sağlanamadı.
Değerlendirilmedi.
Yani bu kadar yeteneksiz de değildiler.
Sağlanabilir.
Ancak böyle tabii ki sen kadronu kur ama son 70'ten 80'den sonra oynattığında o genç oyuncuları da sana takviye sağlayacaklardır diye düşünmekteydim ben.
Kesin. Yani o enerjisi, gücü bile bazı şeyleri değiştirebilirdi bazı maçlarda.
Kesinlikle. Yani bundan kaynaklı olarak da Toygar Hoca'nın da yapmış olduğu belli başlı yanlışlar var ama artı ve eksi tablosuna koyduğunda çok büyük artı Cihangir için.
Tabii ki.
Çok farklı yerlere taşındı Cihangir Toygar Hoca sayesinde.
Kesinlikle.
Ondan dolayı da iki taraf için de hayırlısı olmasını dilerim.
Yani ülkemizin kalburüstü teknik direktörlerinden Toygar Hoca da.
Evet. Yani Ali Oraloğlu'nu alırlarsa da doğru bir hamle olmuş olacak ama Toygar Hoca'nın gideceği takım da o takım için bana göre çok doğru hamle olmuş olacak.
Doğru hamle olacak.
Evet.
Biraz dinlenmek ister mi? Yeni sezona mı girmek ister Toygar Hoca o yeni takımıyla göreceğiz artık ama
Yani Toygar Hoca kanı kaynar bence dinlenmekten çok bu futbolun içerisinde olmayı tercih edecektir diye düşünürüm.
evet.
Ki olması gerektiğine de inanırım.
Kesinlikle renktir.
Tabii ki yani futbolumuz adına Toygar Davulcu bir renktir.
Evet.
Yani Ali Oraloğlu'nun istifası beğenmenlikten normal, sonuçta onu görev getiren bir başkan yönetim vardı. Son 10. sıradan aldığı bir takım 5 puan farkla liderliğe taşıdı. Çok başarılı bir trend. Yani MTG'deki 5 sezonluk başarısı sonrasında farklı bir takımda da benzer şeyleri yapabileceğini herkese gösterdi.
Evet.
Orada girince Toygar Hoca'nın kupadan elendikten sonraki ayrılığı Cihangir kapılarını açtı. İşte bugün bir görüşme gerçekleştirdiler. Yani hala daha detaylı konulara girmediler. Sadece bir ön görüşmeydi bu. Yani ne maddi ne diğer kadro planlaması tarzındaki konular görüşülmedi. Pazartesi günü muhtemelen bunlar masaya yatırılacak.
Ben Cihangir'in bir de yani yeni bir yapılanma tercih edeceğini düşünüyorum.
Orta bulunursa olacak.
Yani dediğim gibi bazı oyuncuların misyonu tamamladığını, Ali Hoca gelse bile bazı böyle isim yapmış, Cihangir'le özdeşleşmiş isimlerin takımdan ayrılma ihtimallerini kendi şeyim, görüşüm bu.
Evet.
Ayrılacaklarını düşünüyorum.
Olabilir.
Gençleşmeye gitmek isteyecektir. Ali Hoca tabii ki transferler isteyecektir. Bütçe yeterli olacak mı? Sonuçta hep küçük köyün büyük hayalleri vardı, büyük hikayesi vardı diyoruz ama tabii biliyorsunuz maddiyatla olmadan o
Olmaz.
Yani aslında Cihangir yani sonuçta istikrarlı bir sponsoru var.
büyük hayallere ulaşmak da zor olacaktır. Değil mi?
Güçlü bir başkanı var. Güçlü bir belediyesi var.
Kesinlikle orası öyle.
Yani tesisler müthiş. Gerek antrenman tesisleri, hala da tesisleri geliştirmeye devam ediyorlar.
Tabii tabii gelişiyorlar, doğrudur.
Yani Hüseyin Karavezirler Başkan iyi yatırımlar yapıyor orada. Yani Cihangir için why not? Neden olmasın?
Evet.
Yani Ali Oraloğlu da anlaşılırsa ve gelecek sezon içinde bu takımın başında olur. Bence Cihangir yani kaç sezon olduğu gibi yine şampiyonluk yarışının içerisinde olur. Babacar şanssızlığı umarım yaşanmaz. Çünkü yani geçen sezon o kalp olayı olmasa yani Cihangir belki de şampiyondu.
Evet, her sezon bir baba şanssızlığı yaşanır.
Bu yıl omuz kırıklığı olmasa belki de kupada, yani ligde olmasa ve kupada
Belki de gene iyilerdi. Çok eksikliğini hissederler kesinlikle.
yani kesin ya Babacar'ın sahadaki varlığı yeterdi.
Çok ekstra. İşte yüksek bütçeli takımlarla yarışabilme konumuna gelip gelememe durumu en büyük soru işareti.
Evet.
Yani Mağusa Türk gücü ise en büyük rakip olarak Mağusa Türk gücünde herhangi bir oyuncu olmasa bile onun yedeği, yani
Hazır.
Var.
atıyorum Andy olmasa Şenol'u oraya koyduğunda hiçbir şey aslında orada fark etmeyecek.
Olmaz.
Ama işte
Mesela Erhun gibi bir virtüöz tamam biraz olumsuz
Aynen öyle.
kesinlikle.
etkilendiler ama takım siz gör, yani Berk orada dün gördün.
Aynen.
Yani 20 yarım saatten mahvetti Cihangir'i.
Kesinlikle. İlk yarıda bitirdi çekti fişini aslında. Ki ikinci yarı Cihangir çok daha etkili olmasına rağmen sonuçta 2-0'ın psikolojik şeyine de yaslandılar ve kesinlikle.
20-24 dakikada ama bir vites düşürdü. Ligi de düşürür. Yani sonuçta
Aynen öyle.
Evet.
çok alternatifli bir kadro. Yani ben Mağusa Türk Gücü'nde mesela en beğendiğim oyunculardan biridir hep. Taraftarın da göz bebeğidir. Emre Özsin. Yani o an evde gördüm.
Çok etkiliydi.
Müthiş bir gol attı. Yani harika bir oyuncu görüşü ve vuruş.
Evet evet.
Yani kim oynarsa bir şekilde o oynamayan açığını kapatır.
Oldu.
Mağusa Türk Gücü'nde.
Efe Özsanoğlu yorum yapmış. İyi yayınlar 3 adam.
Evet, Efe'yi de artık sahalarda görelim.
Değirmenlik camiasının gençlere verdiği değer göz önünde. Yani evet.
Biraz ironik yaklaşmış bence.
Evet.
Bu
Çünkü bu tabii sakatlık olayında gerçekten Değirmenli Kulübü'nün de ben çok destek olduğunu biliyorum. Yani Efe'nin de yani bayağı samimiyiz.
evet.
Bu sakatlık durumunda özellikle bayağı destek oldu Değirmenli Kulübü ama tabii ne A takıma çıkarma ne bu A2 gençlere verilen önem hep açıkçası verilen altyapıdaki önem A takıma geçildiğinde tamamen çarçöp edilmiş durumda oldu
Evet. Ama o sakatlık
Evet.
maalesef.
konusundaki destek bile çok önemli. Çünkü yani günümüzde A takımda sakatlanan futbolculara bile o destek verilmez bazen baktığımızda.
Ama maddi gücü olan bir kulübü olduğu için
Evet.
Tabii.
tabii ki yani o şekilde bir destek vereceklerdi.
Sıkıntı olmaz.
Halit daha iyi yayınlar dilemiş. Yarın akşam da
Yayın arkadaşı.
Bir
<laughs> Safure Deniz iyi yayınlar arkadaşlar demiş.
Halit Cihangir'i yakından takip ediyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz onlara. Evet, geçelim yine küllerinden doğmaya çalışan bir camiaya. Yeni cami, yeni başkanı Ali Vehit geldi.
Evet.
Biraz da şanslı, uğurlu geldi. Yeni cami açısından diyelim. Bir anda
Bir galibiyetle 6
Playout.
kendilerini playout potasında
<laughs> evet.
Yani son sıradan playout'a
buldular.
Evet. Bir galibiyetle 6 puan aldılar gibi bir şey oldu.
çıktılar bir anda.
Evet, yani ki o camiadaki kenetlenmeyi sağlamış gibi gözüküyor. Bu hafta da birebir rakipleriyle maçları var. Lefkoşa derbisi diyebiliriz Göçmenköy'le.
Yani Yeni Cami'deki bu yeni gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani yeni başkan seçildi, yeni yönetim kurulu seçildi. Aslında isimlere baktığımızda hep aslında Yeni Cami'nin zamanında başarılı bir sezon geçirdiğinde olan yönetim kurulu ekibi, başkan ekibi ve aslında gizli destekçileri, yani herkes biliyordur.
Destekçileri
Abdullah Uluçan Yeni Cami'yi zaten destekleyecek gibi görünüyor. İşte Kaan Kaner'in aynı şekilde destekleyeceğini, Mehmet Saydam'ın destekleyeceğini, eski başkan Bülent Avcan'ı ben maçta gördüm aynı şekilde.
Kaan Kanerler
Tabii bir birlik, beraberlik var. Ahmet Genç Osman'ın da bu fotoğraf karesinin içerisinde yer alması
Evet.
olması önemli.
Yeni Cami açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşte birlik beraberlik olacaksa böyle olur. Yani bir tarafı itelim istemiyoruz da diğer taraf başarılı olacak.
Yok öyle.
Yok. Birlik beraberlik sağlanmış gibi görünüyor Yeni Cami'de. Ha geç mi kalındı, tam zamanında mı geldi? Onu sezon sonunda göreceğiz. Ancak yani yanlış anlaşılmasın ama zararı neresinden de dönülürse kârdır. Bir kan değişimi gerekliydi ve tam zamanında geldiğini düşünüyorum bu kan değişiminin.
Evet.
Baktığımızda playout hattındaki rakipleriyle de Yeni Cami'nin çok da büyük farkları yok. Playout hattında da puanlar yarıya ineceğini düşünürsek aslında orada da şu an bu motivasyonla bir anda bana göre psikolojik olarak da avantajlı durumuna geldi. Tabii ki bu haftaki haftaya Karşıyaka maçı var.
Hı.
Bu maçlar çok önemli olacak Yeni Cami için.
Evet. İki kritik mücadeleye çıkacak.
Kesinlikle.
Yani Berk biraz önce dedi, tam zamanında mı geldi acaba? Yok, tam zamanında geldi. Yani şu an Yeni Cami 2 hafta önce son sıradaydı. 12 hafta puan dahi almayan, tarihin en kara sezonunu geçiren bir takım.
8 puandaydı.
Her şey bitmiş ve futbolcular ümitsiz. Teknik direktör radyoya bağlanır, umutsuzca konuşmalar. Bir anda alınan bir galibiyet, başkan değişikliği ki çok gerekliydi, başkan yönetim değişikliği, alınan bir galibiyet.
Evet.
Sonra federasyon kararı sonrasında gelen 3 puan, bir baktık Yeni Cami playout hattında ve alınan galibiyet.